İlahi bir çağrıyı taşıyanların varlığında derin bir huzur verici bir şey vardır. Bu insanlar akılcı açıklamaların ötesinde bir enerji yayıyorlar. Ruhunuz kutsal olanla uyum içinde dans ediyor, bakışlarınızla huzuru iletiyor, basit bir gülümsemeyle kaygıları dağıtıyor ve sessizlikte bile derin gerçekleri iletiyor. Onlar, izin almadan var olan, şefkatli, sevgi dolu ve özgün bireylerdir. Yollarımız kesiştiğinde içimizi ısıtan, aidiyet duygusunu yeniden canlandıran hafif bir esinti getirirler. Ancak pek çok kişinin göz ardı ettiği önemli bir ayrıntı var. Görünüşteki dinginliğin ardında devasa bir güç gizli. Kışkırtıldığında, ihanete uğradığında veya ruhsal olarak tehdit edildiğinde içlerinde kadim bir şey uyanır. Onun nezaketi saflık değil, özdenetimdir. Sakinliğiniz zayıflık değil, kontrol altındaki gücün göstergesidir. Ve sınırlar aşıldığında kadim bir ateş ortaya çıkar, insani olmayan, ilahi bir öfke. Bu video, seçilmiş kişilerin en sevgi dolu ruhlar olmalarına rağmen, saygısızlık gördüklerinde neden en tehlikeli kişiler haline geldiklerini açıklayan sekiz nedeni ele alıyor. Eğer bu mesaj size ulaştıysa bu tesadüf değildir. Bu bir eş zamanlılıktır. Ruhunuz buraya bir sebepten ötürü yönlendirildi. Onlar sadece şifa yaymıyorlar. Onlar şifanın kendisi seçilmişlerden yayılan enerji sıradan değildir, dönüştürücüdür. Senin huzurunda olmak, sessiz bir duygusal arınma sürecinden geçmek gibi. Karmaşanın olduğu yerde berraklık getirirler. Ruhta uyuyanı yeniden canlandırırlar ve bu güçleri unutmuş olanlarda umut, inanç ve öz sevgiyi uyandırırlar. Ama aynı zamanda rahatlatan ışık aynı zamanda açığa da çıkarır. Seçilmişler sadece karşılamazlar, aynı zamanda aydınlatırlar ve ışık sahte olana dokunduğunda yanar. Enerjiniz maskelere veya gizli niyetlere tahammül etmez. Birçok kişi bu gücü hafife alır ve besleyici doğalarının onları manipülasyona açık hale getirdiğine inanır. Bu ciddi bir hatadır. Çünkü bu ışık içe doğru döndüğünde, artık yoluna ait olmayan her şeyi arındırdığında kontrol edilemez hale gelir. Hiçbir yalan seçilmiş birinin varlığından sağ çıkamaz. Dürtüsel olarak karşı koymazlar ama karşı koyduklarında bunu bilinçlerinin en derinlerinde yankı bulan bir gerçekle yaparlar. Gücü dayatmada değil, söze gerek kalmadan, patlayıcı hareketlere gerek kalmadan görülmesi gerekeni ortaya koyabilme yeteneğindedir. Ve o vahiy gerçekleştiğinde kaçış yoktur. Sundukları şifa aynı zamanda özgürleştirir ve özgürlük bazen geri kazandırmadan önce acı verir.
Sabır, zayıflık değildir, stratejidir. En büyük hatalardan biri seçilmişlerin sessizliğini edilgenlik olarak yorumlamaktır. Sabrınız, tepkisizliğiniz değil, eylemdeki bilgeliğinizdir. İzlerler, beklerler ve gerçeğin ortaya çıkması için alan bırakırlar, böylece başkalarına kendi hatalarını fark etmeleri ve geri dönüş yolunu bulmaları için zaman tanırlar. Yaralansalar bile sessiz kalıyorlar. Seslerini çıkaramadıkları için değil, merhametlerinden. Ancak bu bekleyişin bir amacı var. Her sessizlik anı bahşedilmiş bir fırsattır, değişime bir davettir. Ama ölçü tükendiğinde, son şans göz ardı edildiğinde bir şeyler değişir. Sükunet yerini harekete bırakır ve hoşgörü gibi görünen şey geri dönülmez bir karara dönüşür. Burada söz konusu olan intikam değil, insan iradesini aşan bir adalet anlayışıdır. Seçilmişler, sonu gelmeyen tartışmalara veya açıklamalara enerji harcamazlar. Sırtlarını dönmeleri, bazı derslerin ancak yoklukta öğrenildiğini anladıkları içindir. Sabrınız bir lütuftur. Ancak onun sonu müdahale zamanının bittiğinin işaretidir. Ve bundan sonra olacaklar artık sizin kontrolünüzde değil, bir sonuçtur. İlahi adalet eylemde seçilmiş olanlar kaosun sadece seyircileri değildir. Onlar daha büyük bir dengenin araçlarıdır. Öfkelendikten sonra konuştuklarında sözleri geçici bir duygunun sıcaklığını değil, o anın ötesinde yankılanan gerçeklerin ağırlığını taşır. Çığlık atmıyorlar, ilan etmek. Kendilerini savunmuyorlar, ortaya çıkarmak. Her hece sanki kendilerinden değil, kendilerinden kaynaklanan bir otoriteyle yüklü geliyor. Onları farklı kılan, tepkinin şiddeti değil, niteliğidir. Başkaları dürtüsel davranırken onlar uyumsuz tepki verirler. Onların yaptıkları aşağılamayı değil, bozulmuş bir düzeni yeniden tesis etmeyi amaçlamaktadır. Ve hareket ettiklerinde sadece kendi güçleri devreye girmiyor, aynı zamanda o gerçeğin etrafında ayarlanmaya başlayan bütün bir ruhsal sistem de devreye giriyor. Bunları hafife alanlar ise çoğu zaman şaşırırlar. Zira seçilmişlerden doğan adalet göz göze insan mantığına uymaz. Katmanlar halinde çalışır, bazen anında, bazen de zamana yayılarak ama her zaman kesinliğinde yanılmaz. Seçilmiş kişi harekete geçtiğinde o sadece bir tavır almıyor. Başlatılan işin daha büyük güçlerle tamamlanmasına olanak sağlıyor. Ve bu, onların tepkilerinin bu kadar korkutucu olmasının nedeni, yaptıkları şey değil, tetikledikleri şeydir. İç tapınağın muhafızları seçilmişler, kutsal bir ilkeyi anlarlar.
Onların enerjisi bir meta değil, kutsanmış bir topraktır. Düşmüşlere el uzatan aynı şefkat, onları kutsal alanlarını korumakta amansız kılan şeydir. Kendi içlerindeki en saf şeye erişimi pazarlık konusu yapmazlar. Yaklaşılmaya layık olanları ve gizli niyetleri olanları ayırt etmeyi bilirler. Birçok kişi onun cömertliğini sınırsızlık ile karıştırıyor. Işığınızı emmeye, zamanınızı manipüle etmeye, iyiliğinizi çarpıtmaya çalışırlar. Ve işte o zaman en az anlaşılan yanlarını ortaya çıkarırlar. Dengelerini tehdit eden her şeyi tereddüt etmeden kesebilme yeteneği. Bunu nefretten yapmıyorlar ama pazarlık konusu olmayan manevi bir yasadan dolayı kutsalı korumak bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Hayırlarınız bronz kapıların kapanması gibi geliyor. Kararı bozacak bir itiraz yolu yoktur. Çünkü bu karar hevesten değil, tecrübe ateşinde bilenmiş bir basiretle ortaya çıkmaktadır. Huzurunu geri çeken seçilmiş kişi kaçmıyor. İnkar etmekte ısrar ettiğiniz gerçeğin etrafında evreni yeniden düzenliyor. Ve geriye kalan bu boşlukta kırgınlık değil, bir uyarının sessiz yankısı kalıyor. Bazı bağlar ancak içleri çürüdüğünde kopar. Yargı gibi yankılanan sessizlik seçilmişlerin stratejik geri çekilmesinde dönüştürücü bir güç vardır. Tekrarlanan suçlardan sonra çekip gittiklerinde bunu bir teslimiyet eylemi olarak değil, kutsal bir kendini koruma hareketi olarak yaparlar. Onun yokluğu, dengesiz ilişkileri ayakta tutan enerjinin bıraktığı boşluğu amansız bir netlikle yansıtan bir ayna işlevi görmeye başlar. Birçok kişinin ilk başta zayıflık olarak yorumladığı, tepki vermedi, o yüzden kabul etti. Şey, zamanla varoluşsal bir derse dönüşüyor. Daha önce ışığından faydalanan çevre, ışığın eksikliğinin sonuçlarını yaşamaya başlar. Konuşmalar içeriğini yitirir, daha önce sakinleştirilen çatışmalar filtresiz bir şekilde ortaya çıkar ve dengeleyici etkinizin yokluğu bir zamanlar varlığınızla kontrol altında tuttuğunuz kaosu ortaya çıkarır. Bu sessizlik boş bir sessizlik değil, manevi bir pedagojidir. Seçilmiş olanın cümleler kurmasına gerek yoktur. Çünkü onların basit geri çekilmeleri hayatın kelimelerin öğretemediğini öğretmesine izin verir. Ve bu ayrılığı takip eden aylarda tartışılmaz bir gerçek kendini dayatıyor. Bazıları sahip oldukları şeyin değerini ancak o varlık olmadan neye dönüştükleriyle yüzleştiklerinde anlıyorlar. Seçilmişlerin son yargısı söylediklerinde değil, söyleyemediklerinde ve bu kutsal sessizliğin başkalarının kendini tanıması için yarattığı alanda olacaktır.
Doğaüstü ayırt etme yeteneğinin armağanı seçilmişler, normal algının erişemeyeceği frekanslara ayarlanmış ruhsal bir radarla çalışırlar. Sezgileriniz varsayım değil, doğrudan bilgidir. Daha kelimeler ağzından çıkmadan, ilan edilmemiş niyetleri, kibir kılığına bürünmüş korkuları, toplumsal maskelerin ardındaki yaraları ortaya koymuşlardır. Bu ayırt etme yeteneği sonradan kazanılan bir yetenek değil, manevi bir mirastır. Yalanla karşılaştığınızda ruhunuz bilinçli zihninizden önce tepki verir. Midenizde bir kasılma, boynunuzda bir ürperti, açıkça içsel bir sinyal. Ve sonra saf oldukları için değil, kaçınılmaz olarak ortaya çıkacak gerçeğe zaman tanımak için izliyorlar. Manipülatörler bunlarla feci şekilde başarısız olurlar. Ruhlara nüfuz eden bakış, karmaşık anlatıları parçalayan soru, her türlü suçlamadan daha utanç verici olan sessizlik, bunlar seçilmişlerin silahlarıdır. Ve nihayet konuştuklarında sözleri manevi bir neşter gibi iş görür. Tam da gereken yerde keser, insan onurunun dokusuna zarar vermeden yalan tümörünü çıkarır. Burada bir paradoks vardır. Seçilmiş kişinin kalbi ne kadar safsa, başkalarındaki kirlilikleri tespit etme yeteneği de o kadar kesindir. Yargılayarak değil, tıpkı kusursuz yapısıyla onu taklit etmeye çalışan renkli camların kusurlarını ortaya çıkaran bir elmas gibi zıtlık yaratarak. Merhametin sınırları vardır. Seçilmişlerin şefkati dipsiz bir kuyu değil, kıyıları belli bir nehirdir. Tekrar tekrar el uzatırlar, ölçüsüz fırsatlar sunarlar. Kendilerine zarar verenler için zayıflıktan değil, kurtuluşun değerini anladıkları için dua ederler. Ancak tahammülün son noktasına gelindiğinde geri dönüşü olmayacak şekilde bir şeyler değişir. Onları harekete geçiren öfke değil, kötülükle işbirliği yapmamak gibi kutsal bir görevdir. Bu kırılma noktası duygusal değil, ruhsal bir kırılmadır. Bu durum, nezaketlerinin zehirli kalıpları sürdürmek için yakıt olarak kullanıldığını fark ettiklerinde ortaya çıkar. O eşikten itibaren suçlunun üzerinde tuttukları şefaat örtüsünü kaldırırlar. İntikamdan değil ama şunu fark ettiklerinden, bazı dersler ancak kendi eylemlerinizin tüm sonuçlarını deneyimlediğinizde öğrenilir. Pek çok kişinin anlamadığı şey, seçilmiş olanların korumasının etrafındakiler için her zaman görünmez bir kalkan işlevi gördüğüdür. Bu örtü kaldırıldığında, daha önce başkalarının lütfuyla yumuşatılan seçimlerin gerçek ağırlığı aniden ortaya çıkar.
Ve sonra yumuşak zeminde yürümeye alışmış, suçlu aslında uçurumların üzerinden yürüdüğünü keşfeder. Sadece onu yutmayan uçurumlar, çünkü kutsal eller kenarlarını tutuyordu. Çevreleri dönüştüren, enerji seçilmiş birinin varlığı, ruhsal bir kuvvet alanı olarak işlev görür. Bir mekana girdiklerinde yalnız gelmezler. Beraberlerinde sessiz bir dönüşüm akımı getiriyorlar. Duvarlar farklı nefes almaya başlar, hava daha hafif bir dokuya bürünür ve katılaşmış kalpler kendilerini açıklanamayacak bir şekilde gerçeğe karşı savunmasız bulurlar. Bu, onların kontrol edebildiği bir yetenek değil, kutsala uyumlanmalarının doğal bir yan etkisidir. Ancak aynı uyum sağlayan enerji aynı zamanda karşı karşıya da gelir. Yalancılığın kurumsallaştığı ortamlarda, yalanın varlığı bile toplumsal maskelerin asiti gibi etki eder. Boş güç ritüelleri sürdürülemez hale gelir, yüzeysel konuşmalar onlardan yayılan özgünlüğün ağırlığı altında çöker. Kimseyi ifşa etmek istedikleri için değil, doğal titreşimleri etraflarındaki her şeyin standardını yükselttiği için. Seçilmişler, çoktan gerçekleşmesi gereken süreçleri hızlandıran kozmik katalizörler gibidirler. Onların yanında kimisi gelişirken, kimisi de onların getirdiği ışığı taşıyamaz hale geliyor ve bu onların çağrılarının son kanıtıdır. Kendilerini duyurmalarına gerek yoktur. Çünkü etraflarındaki ortamlar ve ruhlar tepkileriyle içlerinde bulunan enerjinin doğasını kaçınılmaz olarak itiraf ederler. Seçilmiş kişinin çağrısı bu mesaj, anlatılan yolculukta kendini tanıyanlar için bir aynadır. Sessizliğinizde evcilleştirilmiş fırtınaların gücünü taşıyan, derinden seven ama tereddüt etmeden sınırlar koyan, başkalarının görmezden geldiğini göremeyecek kadar aşırı hassas olarak adlandırılan siz, anlayın, sizin doğanız bir tesadüf değil, ilahi bir projedir. Dünya sana ışığının çok fazla olduğunu, gerçeğinin sert olduğunu, stratejik geri çekilmenin pes etmek olduğunu inandırmaya çalışacak. İnanmayın. Enerjinizi her koruduğunuzda kutsal bir paktı onurlandırdınız. Her seferinde titreyerek de olsa gerçeği dile getirdiğinde daha büyük bir amacı gerçekleştiriyordu. İçinizde yaşayan ateş kendi kendini tüketmek için değil, karanlığın yuva yaptığı köşeleri aydınlatmak için vardır. Eğer bu sözler ruhunuzda bir takdir olarak yankılanıyorsa bu bir tesadüf değildir. Buraya yönlendirildiniz çünkü çağrınızın ağırlığını ve ayrıcalığını tereddütsüz üstlenmenizin zamanı geldi. Önümüzdeki yol kolaylık vaat etmiyor ama anlamı garantiliyor.
Ve gücünüzden şüphe ettiğinizde şunu hatırlayın. Seçilmişlere düşman olmadan silahlar, karanlığı dağıtmadan ışık verilmez. Şimdi derin bir nefes alın. Ruhsal hikayenizin bir sonraki bölümü başlamak üzere ve dünya farkında olmasa bile yalnızca sizin getirebileceğiniz şeyi bekliyor.